Giderek büyüyen bir tehlikeden bahsedeceğiz şimdi size. Çünkü kurbanlardan biri her an siz de olabilirsiniz. Dolandırıcılar hedeflerindeki kişinin özellikle uykuda olduğu gece saatini bekleyip telefonuna sızıyordu hatırlarsanız. Daha önce de pek çok kez ekrana getirmiştik bunu. Artık hiçbir şeyden çekinmiyor ve korkmuyor olacaklar ki günün her anı işe koyuluyorlar. O kirli tuzağa düşmemek için bakın ne yapmak gerekiyor.
Dolandırıcılarla mücadele etmek her geçen gün daha zor hale geliyor. Artık banka hesaplarımızdan kişisel mahremimize kadar her şeye sızabiliyorlar.
Kişisel verilerimize rızamız dışında erişilmesinin çok yanlış olduğunu düşünüyorum.
Galeriye erişime falan izin istiyor. Ben de veriyorum direkt.
Şimdiye dek gece saatini bekleyip sinsice telefonlara sızıyorlardı. Dolandırıcılar aymazlığı bir adım ileri taşıdı. Vicdansızlar artık gündüzleri de hiç çekinmeden kurbanlarının bilgilerini ele geçirip can yakmaya başladı.
Çoğunlukla okumuyorum.
Korkmuyor musunuz?
Korku oluyor, virüs falan bulaşıyor.
Kişinin numarasını kopyalayıp direkt 112 arayıp insanlar hakkında yalan ihbar bile yapabiliyorlar. Banka hesaplarımıza dahi rahatça erişebiliyorlar.
Aslında dolandırıcıların yaptığı bir şeydi bu. Gece yarısından sonra cep telefonumuza uzaktan bağlanıp bilgilerimizi ele geçiriyorlardı. Ancak gözlerini kararttılar. Artık gündüz vakti de yapmaya başladılar.
YouTube izlerken özellikle telefonunuzun ekranında aniden beliren küçük telefon simgesi sık sık ve anlamsız bir şekilde çıkıyorsa, eğer telefonunuza bilmediğiniz bir uygulama yüklendiyse, garip simgeler aniden beliriyorsa ya da cihaz kendi kendine bir şeyler yapıyorsa bu uzaktan erişim saldırısı olabilir.
Yaşayan arkadaşlarım olmuştu. Yüzünü alıp başka bir fotoğraflara koyuyorlardı.
Şunu kullanmak istiyorum ya da ayarlayın bana diye çocuklara bırakıyorum.
Neden?
Dolandırıcılık var, ondan sonra işte hesap boşaltma var.
Dolandırıcılar zararlı yazılımlar aracılığıyla insanların telefonlarına bağlanıyor, uzaktan rehber, mesaj, fotoğraf gibi özel bilgilerine ulaşabiliyor.
İşte bu şekilde cep telefonumuza uzaktan bağlanabiliyorlar. Peki kendimizi korumak için neler yapmamız gerekiyor? İşte işin uzmanından öneriler.
Tanımadığınız bağlantılara tıklamamanız, sadece güvenilir kaynaklardan uygulama indirmeniz son derece önemlidir. Böyle bir durumda dolandırıcılık riski de göz önünde bulundurulmalıdır. Uygulama izinleri ayarlar sekmesinden mutlaka kontrol edilmelidir. Virüs taraması mutlaka yapılmalıdır ve şüpheli durumlar söz konusuysa cihaz fabrika ayarlarına döndürülmelidir.